söylemeli tüm şarkılarında. Cumhuriyet demek hürriyet demek. Seninle yaşayacak bu millet sonsuza dek. Sayın valim, sayın milletvekillerim, sayın garnizon komutanım, sayın büyükşehir belediye başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, çok kıymetli gazilerimiz, saygıdeğer konuklarımız ve basınımızın güzide temsilcileri 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıl dönümü münasebetiyle Cumhuriyet alanında düzenlenen çelenk sunma programımıza hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımız eşliğinde şanlı bayrağımızın göndere çekilmesiyle çelenk sunma törenimiz sona erecektir. Çelenklerin sunulması. Mersin Valiliği Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı Şimdi sizleri, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Tüm gruplar rahat hazır ol. Bayrak filama. Al. Dikkat. Oh uh -huh. Bayrak indir. Rahat. Sayın Malik, değerli konuklarımız, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıl dönümü münasebetiyle Cumhuriyet alanında düzenlenen çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim. Kimler Cumhuriyet için Anne Anneanne! Sevim anne bak kimler geldi. Anneciğim, iyi misin? Bak biz geldik. Bu aralar biraz mutluyuz. Anneannesi bak, torunun senin için süslendi bugün. Sana 29 Ekim şiiri okuyacak. Hadi kızım. bugün. Çakan süngüdür bugün. Yaşasın Cumhuriyet. Coştukça. Coştukça. Heyecan yaptı. Coştukça. Coştukça gönlüm coşar. Taştıkça sevgim taşar. Sevdikçe elbet yaşar. Yaşasın Cumhuriyet. Anne, unutmamışsın. 오노 트라마 센 çocuğu ilkokula başladığında Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi. Her kadın sandık başına gittiğinde, her genç fikrini özgürce ifade ettiğinde, her fabrikamızda ürettiklerimiz hattan çıktığında, her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda, her turist memleketimize hayran kaldığında, her milli sporcumuz marşımızı çaldırdığında, her bilim insanımızın başarısı bize en büyük mirasın ilim ve akıl olduğunu hatırlattığında... ...Cumhuriyet bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha ilan edildi. Biz bu milyonlarca kere ilan edilen Cumhuriyete... ...aşığız. ...sırla... ...geçmişteki mahkumiyetliklerini... ...anımsa... ...Cumhuriyet'in sana sunduğu insanlık nimetlerini. Cumhuriyetimiz bu yıl 101. yaşını kutluyor. Yarın 29 Ekim. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet bizim için çok şey ifade ediyor. Cumhuriyet... ulusal kurtuluş mücadelesinden sonra... Atatürk'ün iki büyük eserinden bir tanesi. Atatürk'ün dediği gibi benim iki büyük eserim var. Biri Cumhuriyet, biri Cumhuriyet Halk Partisi. Hem Cumhuriyet çocuğu olmaktan hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olmaktan ve bu kimlikle Mersin Belediyesi başkanı olarak da kentime hizmet etmekten gurur duyuyorum. Atatürk'ümle gurur duyuyorum. Cumhuriyet projesi Ulusal Kurtuluş Savaşı e, sonrası aslında e, e, savaş meydanlarında tasarlanmış bir proje ve o ulusal kurtuluş mücadelesi veren iradenin kadroların da uygulamaya koyduğu bir proje. E, Doğaldır e, birçok kıtada birçok ülkenin cumhuriyetle yönetildiğini biliyoruz ama bizim cumhuriyetimiz e, çağın ııı e, Çağdaş, e, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olduğunun da altını e, çizmemiz lazım ve en önemli özelliği de layık bir cumhuriyet olması. Belki de e, bu coğrafyada, Orta Doğu'daki ya da Kafkaslar'daki ya da başka e, bölgelerdeki e, cumhuriyetlerden ayıran en temel özelliklerinden bir tanesi de bu olsa gerek. Cumhuriyet bir medeniyet projesi, bir kültür projesi, bir gelişme projesi. Hukuk devleti, sağlam demokrasi kurumlarıyla, kurallarıyla oturmuş bir demokrasi projesi, bir refah projesi, kalkınma, gelişme, dünyada güçlü ülkelerle rekabet etme projesi. Cumhuriyetin içini boşaltma çabaları da e, bu zenginliğinden dolayı açıkçası istenilen sonucu veremedi bugüne kadar ve bundan sonra da veremeyecektir. Cumhuriyet çok e, sağlam temeller üzerine kuruldu. Az önce söylediğim gibi e, bir e, mücadelenin, bir silahlı mücadelenin bir savaşın sonucunda evet, e, küllerinden ve doğan ve e, ve bir imparatorluğun küllerinden doğan bir yönetim şekli ama sadece dediğim gibi yönetim şekli olarak da algılanmaması lazım. Çok daha geniş bir resim olarak bakmak lazım. Bugün geldiğimiz noktada tabii ki Türkiye'de son çeyrek asıldır. Belli bir siyasi irade tarafından ülke yönetiliyor. Zaman zaman uygulamalarda iktidarın cumhuriyetle de sorunlu olduğunu e, görüyoruz söylemlerinde görüyoruz eylemlerinde görüyoruz e, çıkartılan yasalarda görüyoruz en basiti Az önce Cumhuriyetin bir kültür projesi bir eğitim projesi olduğunu söyledim Örneğin e, son yıllarında e, ve son günlerinde önemli bir tartışma konusu olan eğitim sistemindeki e, çarpık e, müfredat Cumhuriyete Cumhuriyetin e, Cumhuriyet temel ilkelerine niteliklerine aykırı olan, uyuşmayan bazı müfredatların eğitim sisteminde dayatılması, işte cumhuriyeti zayıflatma hamleleri olarak bunu aktarabilirim. Sadece eğitim sisteminde değil, yargı sisteminden Türkiye'nin savunma sistemine kadar, ordusuna kadar birçok alanda bu son çeyrek asırda çok büyük olaylar yaşandı. Gerçekten çok büyük toplumsal. Olaylara e, sebebiyet e, veren bazı gelişmeler oldu. Ordu'nun bugün içerisinde olduğu durum, e, Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında o felsefeyle kurulan ordudan çok farklı boyutlara geldi. Halk okulları kapatıldı, e, yargı e, yargı olmaktan çıktı. E, bugün çok e, eleştiri alan alanların başında gel. Türkiye'de tarafsız ve e, bağımsız. E, yargı konusunda endişelerin olduğunu biliyoruz. Özellikle cumhuriyet demek e, kadını akla getirir. Bizim cumhuriyetimizde Türkiye'de e, Atatürk'ün önderliğinde devrimler yapılırken kadınlara sağlanan ta 1930'lu yılların başında seçme seçilme hakkı bugün dünyanın saygın medeniyet ülkeleri dediğimiz ülkelerinde bile kadının böyle bir hakkı yoktu ama Mustafa Kemal Atatürk sayesinde ve cumhuriyet sayesinde bu kazan kazanımları kadınlarımız elde etmiş oldu. Bugün geldiğimiz noktada bu kazanımların ötesinde bir noktaya geldi. Kadınlarımız daha iyi, daha güzel noktalara gelmesi gerekirken bugün Türkiye'de kadın cinayetleri konuşuluyor. Kadına yönelik şiddet, aile içi şiddet yönetiliyor, e, konuşuluyor. Kadınların lütfen, yerlerimiz, her yerlerimiz, alanda yerlerimiz, e, cinsiyet geliniz. ayrımcılığına uğradığını, e, aslında Türkiye'de bir e, cinsiyet eşitliğinden söz edilemeyeceğini, siyasette, çalışma hayatında ya da her alanda, aklınıza gelebilecek her alanda neredeyse e, kadının adı yok. İşte İstanbul Sözleşmesi'nin daha önce imzalanmış olması ve bunun parlamentoda onaylanması ve mevcut sistemle Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemiyle Cumhurbaşkanının bir kararı ve iki dudağın arasından çıkan kararla iptal edilmesi aslında bütün bunlar kadının bundan tam bir asır önce elde ettiği kazanımlarının kaybına yönelik belli hamleler olduğunu düşünüyoruz. Tabii bir ülkede demokrasinin e, güçlenmesi, tahkim edilmesi bunlar e, kolay e, konular değildir. Zaman istiyor, emek istiyor, çaba istiyor. Bunun bedelini ödemek gerekiyor. Bütün bunlara baktığınız zaman bizim de mücadelemiz devam ediyor. Biz e, Cumhuriyet çocuğuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden yöneticileriz. Onun ilkeleri doğrultusunda da Şehirlerimizi, ülkeyi yönetmek için çaba gösteriyoruz ve bunu da sağladığımızı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi Mersin Türkiye'nin iz düşümü bir kent. Bunu Mersin'i bilen, inceleyen, Mersin'in sosyolojisi konusunda yorum yapan herkes konuşur ve söyler. Mersin'de Türkiye'ye dair ne varsa bulabilirsiniz. Demografisi de öyledir, hayatı da böyledir, sektörleri de böyledir. Bu anlamda da Mersin'de bugün geldiğimiz noktada e, demokrasi e, tam anlamıyla zenginliğini göstermeye başladı. Bu da bizim yönetim anlayışımızla oldu. Kenti yönetirken e, toplumun bütün kesimlerini kent yönetimine dahil ettik. Bunlar e, cumhuriyetin kazanımlarıdır. Sivil toplumla bir kenti idare etmek. Kadınlara, e, çocuklara öncelik dedik onların sorun alanlarına eğildik. Bunlar Cumhuriyet'in kazanımlarıdır. İşte bizim gibi e, çağdaş düşünen, bu konularda Atatürk'ün koyduğu ilkeler çerçevesinde hareket eden yöneticilerin eseri olduğunu düşünüyorum. Demek ki bir taraftan Türkiye'de iktidarın e, bizim için uygun olmayan Cumhuriyet için, Cumhuriyet'in kazanımları için uygun olmayan uygulamaları ya da kararları devam ederken ama yerel yönetimlerde de Böyle güzel gelişmeler oluyor. Zaten son seçimlerde de Mersin gösterdi ki Mersin Mersin'in halinden memnun, Mersin demokratik bir tarzda yönetim anlayışından son derece memnun, çağdaş, eşitlikçi, adaletli yönetim anlayışından memnun. Kadınlarımızın yoğun desteği ne alıyoruz? Kadınlarımız da bizlerin yönetim anlayışından. Son derece mutlu, çocuklarımız mutlu, herkes mutlu. İnşallah bütün bu güzellikleri, mutlulukları, Mersin'de gördüğünüz bütün değerleri Türkiye'ye şamil kırarız. Şimdi de mücadelemiz o yönde, yakın e, gelecekte onu da görecek milletimiz. Türkiye çok daha güzel günler yaşayacak. Cumhuriyetin geliştiği, tahkim edildiği, refah devleti. Kültür devleti, sanat devleti, demokrasinin beşi bir Türkiye olma yolunda hep beraber mücadelemizi sürdüreceğiz. Tekrar bayramımız kutlu olsun. Sayın Başkanım son bir soru daha. Gençlerin de dört gözle beklediği Gençlik Festivali bu hafta sonu başladı. Evet. Aynı zamanda Büyükşehir'in aracılığıyla da konserler gerçekleşiyor. Çalışmalarınız nasıl ilerliyor? Ee, dün başladı Gençlik Festivalimiz. Ee, dediğiniz gibi Cumhuriyet Bayramıyla da birleşti. Bugün devam ediyor. Etkinlikler var şarkılar, türküler, oyunlar, insanların, gençlerin özellikle doğal olarak teması, gençlik festivali bir arada olabileceği bir etkinlik oluyor. Festival oluyor. Yarın da Cumhuriyet Bayramımızla ilgili kutlamalar ve konserlerimiz olacak. Bütün hemşerilerimizi, Mersinleri, Özgecan Hasan meydanına bekliyoruz. Oradaki festivalimize katılsınlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına katılsınlar. Teşekkürler. Sağ olun. Tamam mıyız? Tamam, Cumhuriyet kaç kere ilan edildi bilir misiniz? Her kız çocuğu ilkokula başladığında Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi. Her kadın sandık başına gittiğinde her genç fikrini özgürce ifade ettiğinde. Her fabrikamızda ürettiklerimiz hattan çıktığında